Herkese merhabalar. Bu videomda da size orkide yapraklarımızı nasıl temizleyeceğiz, neyle temizleyeceğiz ve temizlerken de nelere dikkat edeceğiz onu göstereceğim. Önce neler kullanacağız onları söyleyeyim. Ben makyaj temizleme pedi kullandım. Bunun yerine pamuk, peçete, yumuşak, orkidenin yaprağına zarar vermeyecek bir şey kullanabilirsiniz. Burada da sirkemiz ve suyumuz var. Bu su ya hazır su olacak ya da kaynatıp soğuttuğunuz sular olacak. Çeşme suyunu direkt koymuyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle soğuk su yapmıyoruz. Oda sıcaklığında beklemesi gerekiyor kullanacağımız suyun. Sirke oranı, su oranı diye bir şey yok. Ben bunun içine mesela 1-2 yemek kaşığı kadar sirke koydum. Bunu ne kullanacaksanız böyle şakır şakır sulu olmasın. Hafif sıktırıyorum. Şimdi hem çekip hem size göstereceğim için tabii ben tutamayacağım. Bunu silerken bir eliniz yaprağın altında, bir elinizde de bu şekilde sileceksiniz. Sulu bırakmıyoruz, şakır şakır. Bunu yazın yaptığımızda ıslak halde güneşe koymuyoruz. Yapraklarınızda siyahlıklar oluşur. Tekrardan diğer yaprağa. Dediğim gibi ben hem çekip hem size gösterdiğim için şu an alttan destek vermiyorum. Siz yaparken bir eliniz yaprağın altında, bir elinizde de bu şekilde sileceksiniz. Çok benimki tozlu olmadığı için bir şey çıkmadı ama eğer ki çok tozluysa yapraklarınız bunu kullanmıyorsunuz artık. Tekrar yenisini alıp yenisini kullanıyorsunuz. Güzelce temizliyoruz. Yine bu yaprağımızı da. Çok dikkat edin yaparken. Bu orkide tabii yaş olduğu için biraz sert ve kalın yaprakları var zaten. Çok sıkıntı olmadı. Çiçek dallarınız varken silerken dikkat edin. Bu kadar. Hepinize kolay gelsin.